Hello, haber? <laughs> Kız kardeşim bana bunu almıştı. Burada McDonald's'lardan Happy Meal menüden çıkıyordu RM. Bir türlü açamamıştım. Hemen sizle birlikte açayım dedim. Hemen açıyorum. Bir de ilk kez göreceğim. Hihi. Bakın. Kafasını. Ay. Bana benzemiyor ki kız. Bu kim? <laughs> Ama çok tatlı. Anam. <laughs> Bir tane de böyle RM kartı koymuşlar. <laughs> Bu arada ben gerçekten Tayland'a gelene kadar çok laf ediyordum figürlere. Bu ne diye küfretmeyeceğim. <laughs> Neyse bu ne falan filan. Tayland'a geldim geleli figür biriktiriyorum ya. Naruto Maruto bir sürü figürüm var. Bu da yeni eklendi işte RM. Başka menü alırsam artık diğerlerini de ekleyeceğim. Ben açıkçası kimi en çok istiyorum onu da bilmiyorum. Jin'i olabilir belki. Suga olabilir. Kedicik. Aslında hepsini istiyorum ya. <laughs> J-Hope olabilir. Hepsi olabilir. V olabilir. Jimin olabilir. Jungkook olabilir. Hepsi olabilir ya. Hepsini istiyorum galiba. <laughs> Neyse, eğer bu kadar Happy Meal yersem hepsinden ayrı ayrı çıkarsa toplamaya çalışacağım. Ne kadar süre geçerli bilmiyorum ama dediğim gibi böyle tatlış tatlış figür. Size bunu açmak istedim. <laughs>